Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı meal ve tefsir dersimizde bugün itibariyle Hac suresine başlamış olacağız inşallah. Şimdiye kadar yirmi bir Sure-i Celile-i Cemile'nin tefsirini yapmış olduk. Ayrıca Yasin ve Mülk surelerini daha önceden yapmıştık. Bu yirmi bir sure içerisinde değil, bu yirmi ikinci sure çünkü. yirmi üç sure yapar. Elem tara keyfeden aşağı Nas'a kadar on sure var. Onların da tefsirini malumunuz yapmıştık. Böylece otuz üç sure yapmış olduk. Görünüşte sanki tefsir derslerinin Kur'an'ın üçte birini yapmış gibi görünüyoruz ama öyle değil. Neredeyse üçte ikisine yaklaşıyoruz. Rabbim tamamına erdirsin, tamamlamayı hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Hac suresi Kur'an-ı Kerim'in yirmi ikinci suresidir. Medeni sure diye surenin başında yazıyor ama bu surenin ayetlerinin bir kısmı Mekki, bir kısmı medenidir. Mekki demek malumunuz hicretten önce nazil olmuştur. Bazıları da hicretten sonra nazil olmuştur. yetmiş sekiz ayettir. Surenin ilk ayeti Ya eyyühen nas olarak başlıyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar demektir. Biz biliyoruz ki bu ifade genel olarak Mekki surelerde geçer. Ama Ya eyyühellezine amenu ifadesi de medeni surelerde geçer. Bu surede hem Ya eyyühen nas ifadesi var hem de Ya eyyühellezine amenu ifadesi var. Sondan bir önceki ayeti kerime, yani yetmiş yedinci ayeti kerimede. Evet, müfessirlerimizin genel kanaati bu suredeki ayetlerin bir kısmı Mekki'dir, bir kısmı medenidir. Ya eyyühellezine amenu, bir de ya eyyühen nas ayetinden de zaten bunu anlamış oluyoruz. Bu arada şu hatırlatmayı yapayım. Kur'an-ı Kerim'de seksen dokuz ayette Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler ifadesi var. Bizler perşembe akşamları yatsı namazından sonra malumunuz sohbet yapıyoruz camimizde. on altı senedir devam eden bir sohbet serisidir bu. Bu sene Ya eyyühellezine amenu ayetlerini yapıyoruz. Sırayla devam ediyoruz. Diğer kanalımızda İsmail Yaşar kanalında canlı olarak yayınlanıyor. Oradaki canlı bölümünü tıklarsanız oradan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda canlı izlemek istiyorsanız biz Sakarya'da duruyoruz. Sakarya'da yatsı ezanı okunduktan kırk dakika sonra sohbetlere başlamış oluyoruz. Bu şekilde takip edebilirsiniz.
Değerli kardeşlerim, Hac suresi az önce de ifade ettiğimiz gibi hem Mekki ayetlerin hem de Medeni ayetlerin olduğu bir suredir. yetmiş sekiz ayettir. Peki bu durum nasıl oluyor diye belki aklınıza takılabilir. Hem Mekki ayetler var hem Medeni ayetler var. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'deki ayet sıralamaları, hangi ayetin hangi surede olacağı durumu Hazreti Cebrail aleyhisselam tarafından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bildirilmiştir ve sıra ona göre yapılmıştır. Mesela biz biliyoruz ki ilk inen ayetler İkra bismi rabbikellezî halak diye başlayan o ayetlerdir. Ama bu sureye bakıyoruz, otuzuncu cüzde yer alıyor. Evet, bunun sebebi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin beyan ettiği tertiple surelerin ve ayetlerin sıralamasının olmasıyla alakalıdır. Bunu da izah etmiş olalım. Hac suremiz on sayfadan ibarettir. İlk olarak Allah'tan sakınmamız gerektiğini, takva üzere olmamız gerektiğini anlattıktan sonra kıyametin dehşetinin büyük olduğunu bizlere anlatıyor. Öldükten sonra diriltilmeyi inkar edenlere Allahü Teala cevapları veriyor. Özellikle yirmi yedinci ayeti kerimede Allahü Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a haccı insanlara ilan etmesini emrediyor ki bu sebeple bu sureye Hac suresi denmiştir. Diğer ümmetlerin başına gelen hadiseler anlatılıyor. Gitala izin verilen ayet buradadır. Cihattan çokça bahseder bu sure-i Celile-i Cemile, hicretten bahseder ve en son ayeti de az önce ifade ettiğim gibi ve cahidu fillahi hakka cihadi. Allah yolunda hakkıyla cihad edin ayetidir. Gital yani savaşmak cihadın bir şubesidir. Cihat sadece gitalden ibaret değildir. Bunu da söylemiş olalım. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in üç yüz otuz birinci sayfası Hac suresinin bir ila beşinci ayeti kerimeleri. Peki bugünkü dersimiz bizlere neyi anlatıyor? Az önce de ifade ettim. İlk ayette Allahü Teala takva üzere olmamız gerektiğini emrettikten sonra kıyamet saatindeki zelzelenin, depremin, sarsıntının çok şiddetli olduğunu, emziren kadınlar emzirdikleri çocuklarından gafil olacaklarını, unutacaklarını bizlere anlatıyor. Bu dehşetli güne rağmen insanlardan bir kısmının bilgisizce şeytana uyup Allah hakkında tartıştığını Allahü Teala beyan ediyor. Son ayeti kerimede de ey insanlar, eğer öldükten sonra diriltilme hususunda şüpheniz varsa yaratılışınıza bakın, hangi merhalelerden geçirerek sizi yaratmışız. Aynı zamanda kış mevsiminin bitmesi neticesinde kupkuru olan o toprağa nasıl hayat verdiğime bakın. İşte aynen size öyle hayat vereceğim diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyuruyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi zelzeletün kelimesidir. Zelzele sarsıntı demektir. Yani depreme de zelzele diyoruz, sarsıntı demektir. Zelzele kelimesinde de böyle bir sarsıntı var yani zelzele. Sanki böyle onu andırıyor bizlere.
İkinci kelimemiz erzaat fiilidir. İf'al babından fiili mazi, müfret müennes gaibedir. Erza'a emzirdi demektir. Erzaat da onun müennesidir. Emzirdi demektir. Üçüncü kelimemiz tevella fiilidir. Tefeül babındandır. Nakıs fiildir aynı zamanda. Tevella veli edindi, dost edindi demektir. Dördüncü kelimemiz tıflen veya tıflun kelimesidir. Tıfl kelimesi çocuk demektir. Ve son ifademiz erzelil umur veya erzelül umur. Ömrün en rezil zamanı, ömrün en düşkün zamanı anlamına gelir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum. İnne zelzeletes sâ'ati şey'un azîm. يَوْمَ تَرَوْنَهَا تَذْهَلُ كُلُّ مُرْضِعَةٍ عَمَّا أَرْضَعَتْ وَتَضَعُ كُلُّ ذَاتِ حَمْلٍ حَمْلَهَا وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَتَرَى النَّاسَ سُكَارَى وَمَا هُمْ بِسُكَارَى وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيدٌ. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ. كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَنْ تَوَلَّاهُ فَأَنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّنَ الْبَعْثِ فَإِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن تُرَابٍ ثُمَّ مِن نُّطْفَةٍ ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ Ve minkum men yuteveffâ ve minkum men yuraddu ilâ erzelil umri likey lâ ya'leme min ba'di ilmin şey'â. Ve teral arda hâmideten fe izâ enzelnâ aleyhâl mâ'e ihtezzet ve rabet ve enbetet min kulli zevcin behîc. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şu bölüme mana verelim. Suratul Haccı, Hac suresi medeniyetün medenidir. Yani hicretten sonra nazil olmuştur. Ve hiye bu sure semanin ve seb'une ayeten yetmiş sekiz ayettir. Semanin sekiz, seb'un yetmiş demektir. Ayeten de temyizdir. Şu semanin ve seb'une ifadesi de amilde amili lafzı kıyasiden ismi mübhemi tamdır. Yani tam kapalı isimdir. Bu da temyiz olarak onu açığa çıkarmıştır. Geçen dersimizde Avamil kitabı ile alakalı görüşlerinizi yazın diye rica etmiştim. Sağ olsun üç kişi yazdı. Ya kitabı bu üç kişiden fazla kimse almadı ya da başka bir şey oldu. Yani okunmadı belki de. Yani çok emek verdik o kitaba. Çok da faydalı olacağını da düşünüyoruz. Siz almazsanız kim alacak bu kitapları? Yayın evi bile dedi ki hocam hani sizin çok takipçiniz var, derslerinizi izleyenler var. Çok fazla satış olmadı, siz çok olur diyordunuz diye bana şöyle bir laf da söyledi yani. Onun için bu kitabı alalım ve istifade edelim mutlaka inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla suremize başlıyoruz. Rahman dünyada kafir mümin ayırt etmeden herkese sınırsız nimet veren, Rahim ahirette sadece müminlere sınırsız nimet verecek olan Allah demektir. Ya eyyühen nas, ey bütün insanlar, ittekû, korkun, Rabbeküm, Rabbinizden korkun. Bunun Türkçe ifadesi böyle. Ey insanlar, Allah'tan korkun. Allah'tan korkun ne demek? Allah'ı hesaba katarak yaşayın. Haram helale dikkat ederek yaşayın. Şunu bilin ki inne zelzelete saati, muhakkak ki saah kelimesi Kur'an-ı Kerim'de genelde kıyamet anlamında kullanılır. Kıyametin sarsıntısı şeyün azimün, çok büyük bir şeydir.
Ey insanlar! Takva üzere yaşayın. Allah'tan korkun. Şunu bilin ki kıyamet saatinin zelzelesi, sarsıntısı çok büyük bir şeydir. Biz bazı şeylere büyük diyebiliriz. Bize çok büyük gelmiş olabilir. Ama Allah katında çok küçük, basit bir şey olabilir. Allah Celle Celaluhu kıyamet sarsıntısına çok büyük şey diyorsa artık siz düşünün ne kadar büyük bir şeydir. Rabbim hepimize yardım etsin. Bu kıyametin kopma anı da olabilir. İnsanların tekrar diriltilme anı da olabilir. Hatta herkesin kıyameti ölümüdür. Ölüm anı da olabilir. İnsan öyle bir sarsılır ki, öyle bir korkar ki. Efendimiz Aleyhisselam bile inne lil mevti sekerat. Ölümün sarhoşlukları vardır buyurmuştur. Son nefeslerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Şimdi o dehşeti, o büyüklüğü Allahü Teala anlatıyor ve buyuruyor ki yevme teravneha, o günü gördüğün zaman tezhelü, unutur, bırakıp kaçar. Kim? Küllü murdi'atin, her emziren kadın neyi bırakıp kaçar? Ama o şeyleri ki erdaat emzirdi. Her emziren kadın emzirdiği çocuğu unutur. Yeryüzünde en merhametli varlıklar annelerdir. İnsanlarda da öyle, hayvanlarda da öyle. Bazen belgesellerde görürsünüz. Anne sırf evladını korumak için av olur, kendisini avcıya teslim eder. Anneler gerçekten merhametlidir. Bu konuda onların üzerine yoktur. Evet, o gün öyle dehşetli bir gün ki göğsünde çocuğu olan anne çocuğunu unutacak. Koşarken belki de çocuğu düşecek, farkına bile varmayacak. Ve teda'u, düşürüp bırakacak. Kim? Küllü zâti hamlin, her hamile, her gebe olan neyi hamleha, o karnında taşıdığını düşürecek, farkına bile varamayacak. Ve tera, sen görürsün ennase, insanları sükara, sarhoş görürsün. Sarhoş gibi hareket ediyorlar. Akılları başından çıkmış gibi görürsün. Ama ve mahum, halbuki onlar olmadılar. Bisükara, onlar sarhoş da değillerdir. Sarhoş olmadıkları halde onları sarhoş gibi görürsün o gün. Peki niye öyleler? Velakinne azaballahi, fakat Allah'ın azabı şedidin, çok şiddetlidir. Allah'ın azabı çok şiddetli olduğu için o haldeler. Yoksa sarhoş değiller. O günü gördüğünde her emziren kadın emzirdiğini unutur, onu bırakıp kaçar. Her yük taşıyan hamile, gebe olan da yükünü, o karnındakini bırakır. İnsanları sarhoş görürsün ama onlar sarhoş değillerdir. Fakat Allah'ın azabı çok şiddetlidir.
Burayla alakalı tefsirlerimizde şöyle bir izahat var. İmran İbni Huseyn radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki bu iki ayet Beni Mustalik gazvesinde nazil olduğu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları toplayarak bu ayeti onlara okuduğu zaman o geceden daha fazla hiçbir gecede ağlandığı görülmemiştir. Sabah olunca sahabe-i ikram yüklerini hayvanlarından indirmediler, çadırlarını kurmadılar, yemek de pişirmediler. İnsanlardan kimisi ağlıyor, kimi de üzgün bir halde oturmuş düşünüyorlardı. Ayetlerden o kadar etkilenmişler, yemek dahi yememişler. Evet, gerçekten korkunç. Allah bunu bizlere anlatıyor. Bu bizim başımıza gelecek. Bizim başımıza gelecek. Allah o gün hepimize yardım eylesin. Allah'ın azabı şiddetli, böyle hakikatler var ama buna rağmen ve minen nasi, insanlardan vardır. Men öyleleri ki yücadilu, tartışır, fillahi, Allah hakkında, bi gayri ilmin, bilgisizce Allah hakkında konuşur. Ayetlerden haberi yoktur, hadislerden haberi yoktur, dinden haberi yoktur ama din konusu olduğu zaman Allah hakkında bilgisizce tartışanlar vardır Allah buyuruyor. Ve yettebi'u, tabi olur, külle şeytanin, her şeytana, öyle şeytan ki meridin, inatçı olan her şeytanın peşine gider. Bugün ateistler veya deistler veya dini mübini İslam aleyhine çalışan bir sürü şeytanlar var. Bunlar insi şeytan, cinni şeytanlardan çok daha tehlikeli. Bunlar sosyal medya aracılığıyla, internet aracılığıyla insanları saptırıyorlar. Birileri de tam bu zamanı anlatan ayet aslında bu. Bilgisizce onları takip ediyor, onların peşinden gidiyor. Onlar inatçı. Allah'ın dinine savaş açmışlar. Maalesef ki bizim çocuklarımız da onlara uyuyorlar. Ama Kur'an'da şöyle bir ayet var. E ama Muhammed şöyle yapmış haşa gibi böyle Allah hakkında tartışan, ilimsiz, bilgisiz tartışan böyle ukalalar var. Allah bunu bize haber veriyor. Kütübe aleyhi, halbuki o şeytan üzerine yazılmıştır. Şöyle takdir edilmiştir. Ennehu şu, men kim tevellahu, o şeytanı veli edinirse, fe ennehu, o şeytan yudilluhu, onu saptırır ve yehdihi, onu ulaştırır ila azabis sa'ir, tutuşturulmuş ateşe onu ulaştırır. Evet, Allah'ın bir kanunu var. İnsan veya cin şeytanı hiç fark etmez. Kim onu veli edinirse, önder edinirse, örnek alırsa, onu takip ederse, onu dinlerse götüreceği yer cehennemdir. Bunu bilin, onlardan uzak durun Allah buyuruyor. Bazı kardeşlerimiz, hocam ben ateistleri dinliyorum da onlara da cevap vermek istiyorum. Bırak ilim ehli yapsın onu.
Sen onlara cevap vereyim diye dinlersin, kafan karışır. Cevap bulamadığın için, aslında hepsinin cevabı var ama cevap bulamadığın için sonun cehennem olur. Uzak dur, uzak. Batıl ehlinden uzak dur. Senin işin mi yok ya? Git aha tefsir dersleri dinle. Siyer dersleri dinle. Kitap oku. Ne işi var onlarla? Elbette ki erbabı onları dinlemesi lazım ve onlara cevap vermesi lazım. Ama onların yaptıkları zaten sadece insanların içine şüphe düşürmek. Yoksa bir şey vaat etmiyorlar ki. Bugün ateistler size şöyle şöyle bir hayat vaat ediyoruz. Eğer Allah'a inanmazsanız şöyle güzellik yaşayacaksınız. Bir şey vaat ediyorlar mı? Hayır. Tek hedefleri var, senin imanını çalmak. Sen de onlardan uzak duracaksın. Ama bir bakayım ne yapmışlar. Sen bakarsın. Şeytan zaten kulağından devamlı fısıldıyor. Bir şeyler fısıldar. Hakikaten doğru söylüyor dersin. Allah muhafaza imanını kaybedersin. Çok muazzam ayetler. Bilgisizce Allah hakkında tartışan şeytanların peşinden giden kişiler var. Halbuki Allah'ın değişmez kanunudur. Kim şeytanı veli edinirse, onu takip ederse, ona uyarsa sonu cehennemdir. Rabbim bizleri ve neslimizi bu şeytanların şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor. Ya eyyühen nas, ey bütün insanlar. İn küntüm, eğer iseniz, fi raybin, şüphe içinde iseniz. Neden? Minel ba'thi, öldükten sonra diriltilme hususunda şüphe içindeyseniz, yani şüpheniz varsa bunda, şunu bilin ki fe inna, muhakkak ki biz halaknakum, sizi yaratmıştık. Min turabin, topraktan. Babanız, atanız Adem'i topraktan yaratmıştık. Sizi de aslında topraktan yarattık. Sizin anneniz babanız topraktan çıkan gıdalarla beslendiler. Sonra onların besinlerinden bir nutfe çıkardım. Sonra sizi yarattım. Aslınız toprak. Babanızın aslı da toprak. Sümme sonra min nutfetin, nutfeden, yani sizi, babanız Adem'i topraktan, sizi de nutfeden yani meniden yarattık. O meninin içindeki de işte binlerce, milyonlarca hücreden bir tanesi. Sümme sonra min alaka, sonra bir alaka oldu. Yani kan pıhtısı gibi bir şey. Sümme sonra min mudgatin, et parçası haline dönüştünüz. Muhallakatin, şekil verilmiş ve gayri muhallakatin, şekil verilmemiş. Yani evreler var. Şekil verilmiş evreler var. Şekil verilmemiş evreler var. Veyahut da buraya şöyle manada verebiliriz. Yaratılmış, yani bir yönüyle bakıyorsunuz kalbi var. Efendim kalbi atıyor, besleniyor. Bir taraftan bakıyorsunuz yaratılmış ama bir taraftan bakıyorsunuz hala annesinin karnında tam olarak gözleri açılmamış, elleri tırnakları tam belirmemiş seviyede. Yani bir taraftan bakıyorsunuz yaratılmış, bir taraftan tam yaratılmamış. Şekil almış almamış et parçası haline Allah sizi getirdi.
Niçin bunları Allahü Teala size anlatıyor ve bu merhaleleri sizlere bildiriyor? Linübeyyine, beyan edelim diye, leküm size. Size kudretimizi, gücümüzü, bu Kur'an'ın mucizevi bir kitap olduğunu bildirelim diye. Bu Kur'an'ın indiği dönemde böyle merhalelerin olduğunu insanlar biliyorlar mıydı? Hayır, ama şu an biliyorlar. Ve nukirru, biz karar kıldırıyoruz, yani bekletiyoruz. Fil erhami, rahimlerde neyi? Ma, o şeyi ki neşâ'u, diliyoruz. Dilediğimizi rahimlerde bekletiyoruz. Ne zamana kadar? İlâ ecelin müsemmen, belirli bir zamana kadar. Müsemma isimlendirilmiş, tayin edilmiş demektir. Ecel de zaman demektir. Belirlenmiş bir zamana kadar rahimlerde dilediğimizi bekletiyoruz. Dilediğimizi daha ana, anne rahminde vefat ettiriyoruz. Bu bizim elimizde olan bir şeydir Allah buyuruyor. Sümme sonra nuhricüküm, sizi çıkartıyoruz bu annenizin karnından, o rahimlerden. Ne olarak? Tıflen, çocuklar olarak çıkartıyoruz. Sümme sonra litebluğu, ulaşasınız diye yaşatıyoruz. Eşüddeküm, en güçlü zamanınıza ulaşasınız diye size ömür veriyoruz. Sizi büyütüyoruz Allah buyuruyor. Ve mümkün sizden bazıları men öyle kimsedir ki yüteveffa, vefat eder. Yani bu gençlik çağına geldiği zaman vefat edenler var içinizde. Herkes doksan yaşına, seksen yaşına, yetmiş yaşına kadar yaşamıyor. Ve minküm, yine içinizde vardır. Men o kimse ki yuraddü, reddolunuyor, yani bırakılıyor. İlâ erzelil umri, ömrün en düşkün zamanına, ömrün en rezil zamanı e, anlamı var burada. Ama ömrün en düşkün zamanı, elden ayaktan düşmüş zamana kadar bırakılan kişiler de var. Niçin böyle oluyor? Likey la ya'leme, bilmesin diye, min ba'di ilmin, bilgi sahibi olduktan sonra şeyen, hiçbir şey. Bilgi sahibi iken bazı şeyleri artık insan bilemez hale geliyor. Yaşlandığı zaman çoğu şeyi unutuyor. Çocuk gibi olmaya başlıyor. Evet, sizden bazıları genç yaştayken, o güçlü zamandayken vefat eder. Kimisi de ömrün en rezil zamanı olana kadar gelir, artık elden ayaktan düşer, bildikleri şeyi bile unutmaya başlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz bu konuyla alakalı bir duası var. Allahümme inni e'udhu bike en uradde ila erzelil umur. Ya Rabbi, ömrün en rezil zamanına ulaştırılmaktan sana sığınırım diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiştir. Evet. Allah uzun ömür versin diye yapılan dualar hoş dualar değildir. Allah hayırlı, bereketli, uzun ömürler versin demek daha güzeldir. Evet, Allahü Teala burada yaratılış merhalelerini, yaratıldıktan sonra insanların ne kadar yaşayacağıyla alakalı genel bilgiler verdi. Allah buyurdu ki, ya bunları yapan benim.
Ottan, elmadan, armuttan gıdalar veriyorum sizin midenize. Oradan bir meni denen bir şey oluşuyor. Sonra onu bir türlü anne rahmine koyuyorum. Kan pıhtısı haline geliyor. Efendim hücreler var içinden. Sonra yavaş yavaş büyüyor. Bunu yapan Allah sizi öldükten sonra diriltemez mi? Elbette ki diriltir. Ve huve alâ kulli şeyin kadir. O her şeye gücü yetendir. Şimdi insanın dışındaki varlıkların da öldükten sonra diriltilmeye delil olduğunu Rabbimiz anlatıyor ve buyuruyor ki ve tera, sen görürsün neyi? El erda, yeryüzünü, kış mevsimi bittikten sonra yeryüzünü görürsün. Nasıl görürsün? Hamideten, kupkuru. Yeşillik namına hiçbir şey yok. Ağaçların yaprakları yok. Yerde yeşillik namına hiçbir şey yok. Fe izâ enzelnâ, indirdiğimiz zaman aleyha, o kupkuru toprak üzerine neyi? El mâ'e, suyu, yani yağmuru, ihtezzet, o yeryüzü kıpraşmaya, hareket etmeye başlar. Ve rabet, ve patlar. İçindeki tohumun çatlamasıyla artık o toprak çatlar ve embetet, ve o toprak bitirir. Min külli zevcin, her sınıftan behicin, rengarenk güzel bitkileri ortaya çıkarır. Allahü Teala aynen o toprağın üzerindeki bitkileri yok ettiği gibi sizi de yok edecek. Sonra yağmurla beraber, ilkbaharla beraber nasıl ki o nazik buğday filizi sert olan toprağı yarıp çıkıyor ve her türlü, her rengarenk bitkiler oluşuveriyorsa sizi de aynen topraktan öyle çıkartacağım. Ey insanlar, ben ilk yaratanım, sonradan sizi yaratmaya kadirim. Dünyada imtihandasınız. Herkes yaptığının karşılığını mutlaka bulacak. Dünya isteyenin istediğini yapacağı, sonra ölüp kaybolup gideceği bir yer değildir. Herkes hayır veya şer ne yaptıysa mutlaka karşılığını bulacaktır diye Rabbimiz Celle Celaluhu muazzam ifadeler kullandı. Rabbim ders almayı nasip eylesin. Şu ayeti komple bir toparlayalım da öyle bitirelim. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra diriltilme hususunda şüphedeyseniz şunu bilin ki sizi, yani atanızı topraktan yarattım. Sonradan gelen nesilleri de evvela nutfe, meni, sonra kan pıhtısı, sonra şekil verilmiş veya şekil verilmemiş veya bir taraftan baktığınız zaman yaratılmış, bir taraftan baktığınız zaman yaratılmamış gibi olan et parçası haline getirdik ki size gücümüzü, kudretimizi, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu beyan edelim. Biz rahimlerde dilediğimizi belli bir zamana kadar tutarız. Sonra sizi çocuklar olarak dünyaya getiririz. Sonra Bazınızı güçlü zamanına kadar yaşatırız. Bazınız o güçlü zamanında vefat eder. Müteveffa ifadesi vefat ettirilir, müennestir. Yani Allah tarafından vefat ettirilir. Kendi kendine vefat etmiyor yani. Yine bazıları da ömrün en zor zamanına ulaşır ki bilgi sahibi olduktan sonra bildiklerini de unutur. Yeryüzünü kupkuru halde görürsün. Ona suyu, yağmuru indirdiğimiz zaman kıpraşmaya başlar, çatlar ve her türlü, her sınıf, buradaki zevç çift demektir ama sınıf anlamındadır. Her sınıftan bitkiyi behiç de güzel, insanın hoşuna gidecek, yüzünü güldürecek her türlü bitkiyi böylece bitiririz buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Bizler de bahar geldiği zaman bu ayetleri çok güzel tefekkür etmenin derdinde olalım inşallah. Allahu Teala kıyamet anındaki o dehşetli günde hepimize yardım eylesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.